Türk milliyetçiliğinin kurucusu Alparslan Türkeş'i ne kadar tanıyoruz? Kayseri'den Kıbrıs'a göç eden Tuzlalı Ahmet Hamdi Bey ve eşi Fatma Zehra Hanım'ın 25 Kasım 1917'de Lefkoşa'da Ali Arslan adını verdikleri oğulları dünyaya geldi. İlkokul öğrenimini 1921'de Sarayönü İlkokulu'nda, diğer bir adıyla Sıbyan Mektebi'nde okudu. 1933'te İzmit Milletvekili Hüseyin Sırrı Bellioğlu'nun tavsiyesiyle Kuleli Askeri Lisesi'ne geçici olarak kayıt oldu. Asli kaydı ise Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına geçmesiyle gerçekleşti. Türkçülük akımıyla yetişmiş Osman Zeki Bey, Ragıp Tüzün Bey ve Turgut Bey gibi birçok hocalardan dersler aldı. Osman Zeki Bey, Ali Arslan'ın adını "Senin adın Alparslan olsun, Sultan Alparslan'a denk bir yiğit Türk ol" diyerek değiştirdi. 1936'da Kuleli Askeri Lisesi'nden mezun olan Türkeş, 1938'de Kara Harp Okulu'nu bitirdi. 1936'da Piyade Asteğmeni olarak atış okuluna girdi ve buradan teğmen rütbesiyle mezun oldu. Refik Yurtseven'in yeğeni Muzaffer Hanım'la 14 Ocak 1940'ta hayatını birleştirdi. Türkeş 1944'te Nihal Atsız ve Necdet Sancar'la birlikte ırkçılık Turancılık davasından yargılanarak 9 ay 10 gün hapiste kaldı. 1947'de beraat edildi. Beraatinin ardından orduya geri döndü ve 1955'te Harp Akademisi'ni bitirdi. Ardından Amerika'ya gönderilen Türkeş burada Amerikan Harp Akademisi ve Piyade Okulu'nu bitirdi. 1955 ve 1957 yılları arasında Washington'da NATO Daimi Komitesi'nde Türk Genelkurmay Temsil Heyeti'nde görev yaptı. Bu sıralarda uluslararası ekonomi eğitimi gördü. 1959'da Almanya'da Atom ve Nükleer Okulu'na gönderildi. Burada aldığı eğitimin ardından albay oldu ve Kara Kuvvetleri NATO Şube Müdürü olarak atandı. 27 Mayıs 1960 darbesinden kısa bir süre önce Elazığ'daki birliğinden Ankara'ya atandı. Albay Talat Özdemir'in tavsiyesiyle Milli Birlik Komitesi'ne alındı. Böylece darbeyi yönetecek 37 kişi arasına girdi. Yine 27 Mayıs darbesinde radyoda bildiri okuyan bir isim olan Türkeş ismi herkes tarafından tanınan birisi oldu. Bu dönemde Milli Birlik Komitesi içindeki görüş ayrılığı sonucunda Milli Birlik Komitesi Başkanı Orgeneral Cemal Gürses bir bildiri yayınladı. Gürsel, MBK çalışmalarının ülkenin yüksek çıkarlarını tehlikeye düşürdüğünü, MBK üyeleriyle TSK'nın ortak fikriyle MBK'nın feshedildiğini açıkladı. Yeni oluşturulan MBK'da ise Alparslan Türkeş'in de içinde bulunduğu ve 14'ler olarak adlandırılan ve ülkenin köklü yapısal sorunları çözülmeden kısa süre içinde yapılacak seçimlerle iktidarın sivillere bırakılmasını reddeden 14 subaya yer verilmiyordu. MBK üyesi Cemal Madanoğlu'nun inisiyatifiyle Gerçekleşen bu operasyonla söz konusu kişiler Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki görevlerinden emekli edilerek çeşitli yerlere yurt dışına sürgüne gönderildiler. Alparslan Türkeş de bu operasyon sonucu Yeni Delhi Büyükelçilik Müşaviri olarak Hindistan'a gönderildi. Sürgündeyken Cemal Gürsel'e Adnan Menderes ve arkadaşlarının idam edilmesinin doğru olmayacağını belirttiği bir mektup gönderdi. Milliyetçi çevreleri bir araya getirmek amacıyla 2 Mayıs 1963'te Türkiye Huzur ve Yükselme Derneği'ni kurdu. Darbe hazırlığı yapan Talat Aydemir ve Fethi Gürcan ikilisiyle temas kurdu. Ancak Talat Aydemir'le anlaşamadı. Bunun üzerine darbeyi hükümete haber verdi. Kendisi de darbe girişimi nedeniyle yargılandı. Ancak bu durumu hükümete bildirdiği için beraat etti. Alparslan Türkeş sürgünde olduğu dönemde 14'lerden çoğuyla bir araya gelerek stratejisini belirleyici toplantılar düzenledi. Nitekim 31 Mart 1965'te 14'lerden Dündar Taşer, Muzaffer Özdağ gibi eski MBK üyeleriyle birlikte Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'ne girerek fiilen siyasi hayatına atılmış oldu. 1965'te bu partinin başkanı oldu ve uzun tartışmalar sonucunda parti tüzüğünde 9 Işık doktrini yer aldı. Türkeş bu dönemde kendisini sevenler tarafından başbuğ ilan edildi ve Ankara'dan milletvekili seçildi. Adana'da yapılan olağanüstü kongrede CKMP adı Milliyetçi Hareket Partisi ve terazi olan amblemi de 3 hilal olarak değiştirildi. 1966 yılında Cumhurbaşkanlığına aday oldu ve Cevdet Sunay karşısında 11 oy alarak seçimi kaybetti. 1969 ve 1973 yılları arasında Adana Milletvekili olarak parlamentoya seçildi. 1974'te ilk eşi Muzaffer Türkeş'i kaybetti. Bundan 2 yıl sonra 1976'da Seval Türkeş'le evlendi. 1975'ten sonra Milliyetçi Cephe adı verilen koalisyon hükümetlerinde başkan yardımcılığı görevinde bulundu. 12 Eylül darbesi sırasında Milli Güvenlik Konseyi Başkanı diğer 3 parti başkanlarının teslim olduğunu, Alparslan Türkeş'in de teslim olması gerektiğini, aksi takdirde suçlu durumda olacağını belirten bir bildiri yayınladı. 12 Eylül darbesinden sonra 4 Nisan 1985'e kadar 4,5 yıl tutuklu kaldı. 12 Eylül döneminde idam cezasıyla yargılanan Türkeş bu davadan beraat etti. 1987'de siyaset yasağının kalkmasıyla birlikte Milliyetçi Çalışma Partisi'ne girdi ve aynı yıl yapılan olağanüstü kongrede genel başkanlığa seçildi. 1991 genel seçimlerinde Refah Partisi ve Islahatçı Demokrasi Partisi ile seçim ittifakı yapan MÇP lideri Türkeş, Yozgat Milletvekili olarak yeniden parlamentoya girdi. Bu sırada 1992'de 12 Eylül darbesiyle kapatılmış olan partilerin eski adlarını alması hakkında Siyasi Partiler Kanunu'nda Yapılan değişiklikle MÇP'nin ismi de 1993 yılında MHP olarak değiştirildi. Türkeş 1995 seçimlerinde parlamento dışı kaldı. Bu dönemde uzlaşmacı bir lider olarak ülke siyaseti içinde etkili oldu. Türkeş, 9 Işık başta olmak üzere siyasi ve tarihi görüşlerini içeren kitaplar yazdı. Alparslan Türkeş 4 Nisan 1997'de geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Alparslan Türkeş'i vefatının 24. yılında saygıyla anıyoruz.